Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte güzel, şahane bir kızartma yapacağız. Bu Sivas usulü olacak, annemin yaptığı gibi. Bunun için malzemelerimiz biberimiz, domatesimiz, yarım kilo kıymamız ve kuyruk yağı. Biraz da ben kuzu boşluğu koyacağım. Şöyle bismillah diyelim. Yarım kilo kıymamı koyayım. Bir tane büyük soğan rendeledim. Onun suyunu sıktım. Bir tane büyük soğanımı atıyorum. Şurada galeta unum var. Şöyle çok da az koymak istemiyorum. Şöyle az az iki avuç gibi. Bir tane tatlı kaşığı, bir kaşık yoğurdum var. Bir tatlı kaşığı yoğurdumu koymak istiyorum. Şurada azıcık dondurucudan çıkarttım. Maydanozumuz yokmuş. Şöyle az bir şey de maydanoz koyacağız. Yani normal bir köfte yapıyoruz arkadaşlar. Karabiberimiz, kimyon çok yakışır. Kimyonumuz, tuzumu atayım. Kırmızı pul biberim, az bir şey de kırmızı toz biberimi attım. Şimdi bismillah diyerek köftemi hemen yoğurayım. Yumurta kırmayacağım. Genelde ben köftelerime yumurta kırmıyorum. Bunu yağda kızartacağım için etimi de yağsız tercih ettim. Eğer yağda kızartmayacaksanız etiniz de orta yağlı olabilir. Şimdi köftemi iyice yoğurdum. Köfte ne kadar güzel yoğrulur ve dinlenirse aslında çok güzel olur. Şöyle hemen tıpışlayalım köftelerimizi. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Bu arada bu kızartmamızı kuyruk yağıyla, yani ben de biraz da kuzu boşluğu olduğu için ben çok seviyorum. Erimesini sağlayacağım. Çok lezzetli bir kızartma yapacağız arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz tuz ekliyorum. Az bir şey de şöyle su gezdiriyorum. Yeter. Şimdi iyice erisin yağlarımız. Şimdi kıkırdaklarını alıyorum şu anda. Sonradan tekrar ilave edeceğim. Köftelerimi atıyorum. Şöyle. Köftelerimiz güzel kızardı. Şimdi köftelerimi alacağım. Arkadan biberlerimi atacağım. Şimdi biberlerimizi de atıyoruz. Ben yarım kilo kadar biber kullandım.
Şimdi biberlerimiz de kızardı. Şimdi bu kıkırdağı tekrar içine boşaltacağım. Şimdi kıkırdaklarından da biberlerimiz kavruldu, kızardı şöyle. Şimdi 5 tane ben büyük domates koydum. Çünkü böyle tiritli, güzel, bol sulu olsun. Şimdi biraz da domateslerimiz pişsin. Üzerine bir tuz ilave edeyim. Şimdi tuzumuzu da ilave edelim. Güzel. Arkadaşlar normalde ben köfte yapmıyorum. Sabah kahvaltılarında ya da işte akşam canımız çektiğinde ben bunu böyle biberle yapıyoruz, yiyoruz. Şimdi güzelce ağzını kapatıyorum şöyle. İyice domateslerimiz pişsin, suyunu salsın. Şöyle mis gibi sularını saldı. Biraz daha domateslerin erimesini istiyorum. Şimdi köftelerimizi de atalım. Biraz da köftelerimiz de şöyle pişsin. Şimdi köftelerimizi dizdik. Şöyle bir karıştırın tavanızı. Bir 5 dakika da şöyle köftelerimizle pişsin. 5 dakikada böyle köftelerimizle beraber pişirdik. Şu anda altını kapatıp sunumunu yapacağım arkadaşlar. Kızartmamızı yaptık. Gerçekten harika bir tat, lezzet. Bunu mutlaka denemenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle sosundan da üzerine dökmek istiyorum. Bol bol tridine banın banın yiyin, vallahi çok güzel. Köfteli ya da köftesiz hiç fark etmez. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.